Bu insanların biraz daha dikkatli olması gerekiyor. Ama öncesinde kanala abone olmayı unutma. Hadi kamp yapmaya gidelim demişler ama çadır gidiyor abi şu an. <laughs> Bu nasıl oldu ya? Çadırı bağlamadınız mı hiçbir yere? Çadır gidiyor, hadi görüşürüz. Sen kamp yap bari, biz geri dönelim. Kadını görmediğini hayal edin. Abi yumruk, başkasına atma sakın. Aa! Ay. Abi görülüp nasıl yapıştıracaktı bir tane ama <laughs> durabildi yani. Abla sen öyle her gördüğün aralıktan geçersen yaşamak için birazcık daha dikkatli olman lazım. Bu ne içecekti? Ee, ne içeceğiydi bu? Bari yani geçmiş zaman olarak konuşmamız <laughs> lazım. Ne içeceğiydi bu abla? Evde yaptın. Abla civciv ne kadar tatlı civciv. Öpelim civcivi. Ağzımızı açmayalım. Hayır civciv, öyle gördüğün her yere girme. <laughs> Ağzıma civciv girmesini hiç istemiyorum ya. Oğlumun bacakları artık çalışmıyor. Nasıl ya? Bir anda düşecek değil mi? <laughs> Bir anda nasıl stop etti bacaklar? Neden yemek yapmıyorsun? Aa, sıcak abi o, dikkat et. Ay refleks işte, yanlış yerde çalıştı. Abinin tava üzerinde bir suçu yok ama onu tutarken yanlış refleks oldu. Abla galiba çamura sıkışmış. Evet ablacığım gidiyorsun. <laughs> O düşüş çok iyi değil miydi ya? Oo, birileri atlayış yapacak galiba. Geliyor Yaşar. Evet, Yaşar'dan <laughs> mükemmel bir atlayış. Tebrik ediyoruz. Yaşar on puan aldı. Anneanne. Ne oluyor? Motordaki anneanne mi? Anneanne yavaş. Anneanneyi kim bindirdi ona ya? Ona o kolu çevirmemesi gerektiğini söylemediniz mi? Anneanne gidiyor. Görüşürüz anneanne. Korkutma şakası mı? Ay telefon gidiyordu az daha. Bir daha böyle şakalar yapmayın. Az daha dünyanın en pahalı şakası olacaktı telefon gitseydi. Ee, yerler galiba biraz kaygan. Evet. O ne düştü? Aha, ikinci de geldi. Hadi üç olur mu? <laughs> Üçüncü de oldu. Abla şimdi tekneden inecek. Evet abla. <laughs> Şort takıldı ya. Öyle kalırsın var ya bak. O abi olmasa, sana yardım etmese öyle kalırdın ya. <laughs> Çok kötü bir durum. Bizim de bir teknemiz olsa da şöyle rezil olsak. Bacağının üstünden atlama tutorial. Ha, bu hareket. Ha, denemeyin, ne olur denemeyin. Deneme abla. Evet, çene gitti. Şu an benim de denememi bekliyorsunuz değil mi? Ama denemeyeceğim. Hayır. Kendimi biliyorum, yapamam. Şimdi buraya çarparım. Sistem düşer, dişim mişim kırılır. Bir şey olur yani. O yüzden sen de deneme. Boks makinası. Abi dikkat et. Tekme geliyor. Sen de gidiyorsun. Makine de kırıldı herhalde bu arada. Sen ne yapacaksın abi? Bu nasıl bir videoydu ya? Neden masaya atladın? Yani sen biraz daha dikkatli yaşasan iyi olur. Bunun olduğuna inanamıyorum. Neyin olduğuna abla? Şu an gayet normal video çekiliyor. Aha abla gitti. <laughs> Abla Mario gibi bir anda tünele girmeye karar verdi. Fırında yemek mi var? Aha bir şey çıktı. Ne? Ne var? Fare mi var? Bir, bir şey var. Aha kuş varmış. Ha, ben de olsam ben de korkardım ya. Abla dikkat et, düştün sen. Ama biz, bizim de eve kuş girdiğinde biz de arkadaşları çağırdık. Yine bir saçma bir şey görüyorum şu an. O yatağa niye oradan çıkmaya çalıştın ya? Hani derler ya çok yaşamaz bu böyle giderse diye. Hakikaten öyle yani. Oo, dans akımı. Hadi bakalım. Ay.
Abla zıpladığın yere dikkat et biraz ya. Niye zıplıyorsun? O tabağa çatala yapışmış değil mi o tabak? Öyle düşecek ama o. üç, iki, bir, evet. Hadi bakalım temizlik vakti. Abi hadi gel gidiyoruz. Hadi atla arabaya. Hadi. <laughs> Öyle atlamayacaktın ya. Atla arabaya derken hani bin manasında söylemiştik de onu da yapamadım. Aquapark kaydıran önünde durulur mu abi? Nasıl kaçtı öyle? Müthiş bir refleksti ya. Yalnız bir şey diyeceğim, bir kez daha kaçamayabilirsin. Abi durmuş orada kayanların altından kaçıyor ya. Markette sonuna kadar bekle. Şişelerden biri düşecek. Evet ablacığım, al bakalım şişeyi. <laughs> Ne oldu? Şimdi öde bakalım şişeyi. Yine galiba danslı manslı bir TikTok çekiliyor da. Avizeye mi vuracaksın ya? Çok öyle hissettim. Dikkat, yavaş. <laughs> Yavaş. Abi öyle etrafına dönersen başın döner. Bunun olduğuna inanamıyorum. Aa, ağzında arı var. Ee, <laughs> Ağzına arı sokacak abla. Hala nasıl video çekiyor olabilirsin ya? Ağzını kapatsana. Şuna bak. Ben gerçekten yapamayacağım bir hareket ya. Kaç para verseler ağzınızda böyle arı varken video çekebilirsiniz? Domuz görüyorum. Bisiklet görüyorum. Bisiklet görmüyorum artık. <laughs> Abi orada nasıl düşmeyi başardın ya? Sen artık bisiklet sürme ne olur. Black Panther değil mi ya? Aa, o da Spider-Man. Geliyor. Black Panther, evet. Çok güzel bir atlayıştı. Rezillik oldu. <laughs> Abi <laughs> bir de poz vermeye falan çalışıyor ya. Çok kötü ya. Sadece köpeğimi yürüyüşe çıkarmıştım. Orada nasıl bir olay oldu ya? Abi sen niye oralardan atladığında düştün? Sen biraz daha dikkatli yaşasan iyi olur yani. Bu yaşa kadar iyi gelmişsin. Parmağını çarptın ve otuz saniye boyunca nasıl davranacağını bilmiyorsun. Evet. <laughs> Gerçekten ne yapacağını bilmiyor ya insan. <laughs> Bu kadar saçma şeyler yapabilirim yani. Selfie. Güzel de manzara varmış. Gidiyorlar. Evet, gittiler. Yalnız bu kadar yumuşak düşemeye de bilirsiniz. Yani şu düşüşten insanın boynu da kırılabilir. Şişme flamingo görüyorum. Da çamurlu bir ortam var. Kayıp düşeceksiniz. Evet. Kayıp düşeceğin çok belliydi abi. Kolunu da kırabilirdin yani. Salıncak mı o? Aa, çok severim o salıncakları. Ama artık sevmem. Bunun zincirli olanları hiç güzel değil. Kopabilir. Abla deniz kenarında, evet. Ben de böyle bir şey olmasını hiç beklemiyordum ya. Ben gayet öyle fotoğraf falan çekecekler sandım. Oyuncak ters mi kalmış? Ay, en korktuğum şeydir. Öyle bozulmuş değil mi o? Ya oyuncağın bir kollarında hata olursa, yanlış bir tuşa basılırsa, o kollar açılırsa ne olacak? Yaşar geliyor. Yaşar koşuyor, atlayabilecek mi? Evet Yaşar. <laughs> Çok güzel atladın. Sanki bu videodan sonra erkekler neden az yaşar gibi bir şey göreceğiz ya. <laughs> Kafayı ne güzel burada abi. Evet gerçekten bu yüzden az yaşıyoruz yani. O ne abla? Altın yumurta gibi bir şey gördüm. Kafana mı vuracaksın? Vurma. Vurma. Hayır. <laughs> <laughs> Ne kadar acıdığını ablanın bakışından anlayabilirsiniz. Abla ha, şişeden garip bir akım olacaktı da <laughs> olamadı ya. Ablanın ne suçu vardı? Aquapark'ta çalışan kişinin başına ne gelecek? Gidiyor. Görüşürüz. <laughs> Gözlük de takmış. Kendine iyi bak, görüşürüz. Sıradaki ablamız da güzel güzel dans videosu çekecekti ki bir anda bacağı mı burkuldu? Ne oldu? Bir şey oldu ya. <laughs> Ablacım hoş geldin. Hoş geldin. Niye basamadın? Ha? <laughs> Neyi başaramadın ya? <laughs> Abi neye takıldı o? Bir şeye takıldı ayağı da. Biraz önüne bak abla ya. Videoya ne bakıyorsun? Spor salonunda abla galiba bacak mı çalıştı? Çöpe girdi şu an. Ablacım evet. Biz de seni çöpe atmak istemezdik ama sen kendi kendine attın çöpe. Kesin çok saçma bir şey olacak. Hazır olun. Evet. Abla ne yapıyorsun? Neden böyle hareketlerin var senin? Neyse biz başkasıyla çekeriz bu videoyu. Bay bay. Oo ne güzel sandviç. Yeah. O ana kadar yedin mi onu? Bayağı küfe kadar yemiş ve senin yediğin yerlerde de muhtemelen her yerde küf vardı. Senin biraz daha dikkatli yaşaman lazım. Sevimli fail'ımız. Salıncakta iki kişi biraz zor ama kopabilir. <laughs> Keşke kopsaydı ya. Siz niye düştünüz orada? Gerçi evet, salıncakta şimdi yanlardan tutamazsan düşersin. İşi batırdığımı biliyorum. Hayır, kaşlar çıkıyor. Ay abla kaşlar geliyor. Sen onu kaşlarına niye sürdün? Koptu hepsi. Abla bu videodan sonra muhtemelen kaşsız kalacaksın ve kaş da öyle hızlı uzayan bir şey de değil. Kendine dikkat et diyoruz ama Logan bunu yapıyor. Logan, yerler yağmurlu yavrum. Ay bacakta sıkıntı oldu mu? Biz daha yağmurda yürürken zorlanıyoruz yani, ayağımız kayıyor. Ne var buzdolabında, bize ne göstereceksin? Ne yaptın ya? Ne oldu orada? Buzdolabının kapakları çıktı. Da yukarıdaki de senin kafana geldi. Buzdolabının kapağı o kadar kolay çıkan bir şey mi ya? Öğrenelim de ona göre normal açalım yani. Abla evden çıktı. Evet. <laughs> Dişi kırdı muhtemelen ya da alnı şişti. Önüne niye bakmıyorsun ya? Araba şovunda video çekiyordum, bu oldu. Ay ne oluyor? <laughs> Ablayı zıplattılar arabada. Bu şey değil mi ya? G T A San Andreas'taki zıplayan arabalar. Sendeyiz abi. Ne o? Oyuncak. Tamam. Ha, ver çocuğa. Hayır ya. <laughs> Nasıl bir kapan attıysa çocuğu indirdi ya. Abi gerçekten çocuğuna tek attı. Eğer buz pateninde kaymayı bilmiyorsanız gitmeyin abi. Şu hale bak. Ben gittim, siz gitmeyin. Bacaklarınız ayrılabilir. Bir yerlerinizi kırmanız çok muhtemel. Dişinizi falan kırabilirsiniz. Çenenizi vurabilirsiniz. Hoş şeyler olmaz yani. Abla sendeyiz. Ne yapacaksın? O ne oluyor arkada ya? Adam gidiyor. Adam yuvarlana yuvarlana <laughs> gitti. Ha, evlilik teklifi edecekti. Ay. <laughs> Çok kötü fail oldu. Çok hızlı düştü. Ablacım yapma bak, arkada polis var. <laughs> Çeneyi kırmıştır kesin. Sen bu dikkatsizlikle bu yaşa kadar nasıl geldin ya? Liftte neden bu kayaklarınızı takmanız lazım? Ne oluyor? Bir dikkat et kendine. <laughs> Ne oluyor? Onları ayağında tutman lazımdı galiba. Sevimli bir anı videoya çekmeye çalışıyorum. Aile videosu. O sırada kocam <laughs> hayatı için savaşıyor.
<laughs> Abi ne yaptın ya? <laughs> Ama sonunda kurtardı. Sonunu bekle. Bekliyorum. Abla nereye uçacak? Yaşar denize atlayacak şimdi. Yaşar geliyor. Evet. Çok güzel bir Ninja Survivor oldu ya. <laughs> Çok başarılısın. Otoparkta kesin çok kötü bir araç kullanma var. Niye öyle dümdüz gittin ya? O ne kadar saçmaydı. Al işte ona da vurdu. Birisi lütfen durdursun. Arabayı kim kullanıyorsa artık. Arkadakine de çarpacak. Yok, gidiyor. Gidebiliyor mu? Gitti. Çok saçma değil miydi ya? Dümdüz geldi vurdu. Sabun döküyorlar galiba. Yine herhalde erkekler neden az yaşar videosu. Aa, çöp poşetiyle kayıyorlar. Vay, bu fikir hoşuma gitti <laughs> yani nedense. Evet abi sendeyiz, sonunu bekliyoruz. Ona oturman lazımdı ama çok da havalı gittin. Ama videonun sonu beklediğimiz gibi olmadı. Evet gençler, bu videonun daha sonuna geldik. Yaşamak için biraz daha dikkatli olması gereken insanlara baktık. Eğer izlerken eğlendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Abone olmayan kalmasın. Şimdi şu videolardan devam edebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.